Ya. Ah. Pamuk ipliği. Ah. Pamuk ipliğine sarıl kalbim, dokunun düştü kuyusu. Fakat görmeden ittin beni, attın yanıma bir pamuk ipliği. Çıkmamı bekle, çok beklersin, beynin git diyor, kalbini dinle. Bahane nerede? Kalbinde yoktur bir bahane, yol kapalı beynine giden avare. Aradım beyni, kaçtım senden, kalbindeyim en derinde. Çek çıkar yapamazsın, sende olan bir pamuk ipliği. Denemezsin bile, denemezsin ya. Aa, denemezsin ya. Sakız kağıdını tuttum cebimde, çöp değil bak yakışmaz yere. Senden bir parça kaybedilir mi? Geçiriyor günleri saat, zamanımız dar. Al içeri, al içeri beni. Pamuk ipliğinde asıl kalbim, kurtarmak senin elinde. Bak içine, en derine, kalbine fener tut, belki görürsün beni en dipte. Hayır göremezsin, yükseklik aşağıya doğru iniyor. Kaya gibisin yüzüme karşı desem inanma, her türlü aynı cevabını ve hayır desen de inanma kendine. Gözündeki ışıltı yeterdi bana. Bahçemdeki tek beyaz ışığı çeken gülüm sendin fırtınadan önce. Bırakamıyorum fakat bir bağımlılık değil eser kadar. İnan bana, inansaydın arkanı dönmezdin. Işıltını görmemem için arkanı döndün bana. Görmemem için, görmemem için. Ya inan, inan bana. Aa, pamuk ipliği.